Rakam açıklandı. Azerbaycan birinci oldu. Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki Dağlık Karabağ gerginliği devam ederken savunma ve havacılık sanayi ihracatında hangi ülkenin birinci olduğu belli oldu. Savunma ve havacılık sanayi sektörü, geçen ay en fazla ihracatı yetmiş yedi milyon yüz altmış yedi bin dolarla Azerbaycan'a gerçekleştirdi. A A muhabirinin Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerinden derlediği bilgilere göre, Eylül ayı ihracatı geçen yılın aynı dönemine kıyasla yüzde dört virgül sekiz, Ağustos'a göre de yüzde yirmi sekiz virgül beş artışla on altı milyar on üç milyon dolar oldu. Türkiye'nin savunma ve havacılık ihracatı ise Ocak-Eylül döneminde yüzde on yedi azalarak bir milyar beş yüz yirmi bir milyon üç yüz doksan altı bin dolara geriledi. Eylül'de geçen yılın aynı dönemine göre yüzde seksen artan savunma ve havacılık ihracatı, Ağustos ayına göre ise yüzde elli sekiz virgül yedi yükselerek iki yüz seksen bir milyon beş yüz seksen iki bin dolara ulaştı. Savunma ve havacılık sanayi, Türkiye'nin toplam ihracatından Eylül'de yüzde bir virgül dokuz, yılın dokuz ayında da yüzde bir virgül dört pay aldı. Sektör, geçen ay en fazla ihracatı yetmiş yedi milyon yüz altmış yedi bin dolarla Azerbaycan'a gerçekleştirdi. Azerbaycan'ı, altmış iki milyon dokuz yüz yetmiş dört bin dolarla Umman, altmış iki milyon yetmiş yedi bin dolarla A B D, on beş milyon altı yüz yetmiş üç bin dolarla Hindistan ve on dört milyon beş yüz seksen sekiz bin dolarla Almanya izledi. Miktar bazında da Eylül'de geçen yılın aynı dönemine göre en fazla ihracat yetmiş altı virgül yedi milyon dolarla Azerbaycan'a gerçekleşti. Bu yılın dokuz ayında ise savunma ve havacılık sanayi sektörü, en fazla dış satımı beş yüz otuz bir milyon yüz yedi bin dolarla A B D'ye yaptı. A B D'yi, yüz yirmi yedi milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin dolarla Birleşik Arap Emirlikleri, yüz yirmi üç milyon yedi yüz yirmi üç bin dolarla Almanya, yüz yirmi üç milyon yirmi altı bin dolarla Azerbaycan ve yüz on dört milyon dokuz yüz on iki bin dolarla Hindistan takip etti. yüz on üç noktaya ihracat gerçekleşti. Savunma ve havacılık sanayi sektörü, geçen ay yüz on üç noktaya ihracat gerçekleştirdi. Sektör, geçen yılın aynı döneminde yüz on noktaya ihracat yapmıştı.